Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna güzel başkentimiz olan Ankara ilimizden devam ediyor. Sizler için Türkiye'mizi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şimdi de kuaför ve güzellik merkezi sektöründe hizmetlerini sunan büyük bir ismin yanındayız. Merve Hanım'ın yanından sizlere sesleniyoruz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler anlatacak, hep beraber izliyoruz.
Benim sektöre başlangıcım çocukluğumda başladı aslında. Ben çocukluğumdan beri kuaföre ve güzelliğe hep ilgi duydum ve çok yetenekli olduğum söylenirdi. Çok küçük yaşlarda çıraklıkla başladım. Sonrasında kalıcı makyaj, estetisyenlik merakım başladı, protez tırnak merakım başladı. Yaklaşık 5 yıldır sektördeyim ama kendimi çok iyi geliştirdiğimi düşünüyorum. Bir de benim burada asıl amacım hiçbir zaman çok para kazanmak olmadı. Her zaman misafirlerimi arkadaşlarım gibi ağırladım, ailemden kişiler gibi ağırladım ve buradan mutlu göndermek beni o gün günümü mutlu geçirmemi sağladı ve ben hep bu şekilde yol izledim. Bundan sonra da bu şekilde insanları mutlu ederek göndermek benim amacım ve hedefim.
Bizler şu anda karşımda gördüğüm üzere karşımda çok güçlü ve işinde gerçekten başarılı bir kadın var. Sizler zaten küçük yaştan başlayıp bu ilgiyi çok güzel bir şekilde büyütüp burada müşterilerimize çok güzel hizmetler veriyorsunuz. Öncelikle size şunu sormak istiyorum. Burada gelen müşteriye ne gibi hizmetler veriyoruz? Burada ne gibi işlemler yapıyoruz?
İşletmemizde hem bayan kuaförü hem de güzellik hizmetleri veriyoruz. Bayan kuaförü bölümümüzde saç kesimlerimiz, ombre, sombre, açma boyama hizmetlerimiz mevcut. Onun dışında güzellik merkezimizde de lazer epilasyonumuz, bölgesel zayıflama bölümümüz, cilt bakımlarımız, protez tırnak kalıcı ojemiz, microblading, kirpik lifting gibi kaliteli ve güvenli hizmetler vermeye devam ediyoruz.
Biliyorsunuz ki pandemi sürecindeyiz. Bu süreçte evlerimize kapandık. Hanımlarımız bakımlarını gerçekleştiremedi. Zaten bu sayede artık yavaş yavaş açılıyoruz. Gelen müşterilerimiz de buradan çok güzel bir şekilde ayrılacağına inanıyorum. Ama öncelikle size şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz evlere kapandık ve bazı kilolar aldık. Sizler burada bölgesel incelme konusunda gelen müşteriye ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Onların boy ve kilo protiplerini ölçüp onlara ne gibi bir diyetisyenler sayesinde ne gibi bir beslenme şeklinde onlara bir yönelim yapıyorsunuz? Sizleri bundan biraz dikkatli olarak dinlemek istiyorum.
Medikal cihazlarla hizmet veriyoruz bölgesel zayıflama bölümümüzde. Çok özel, daha önce de bahsettiğim gibi çok özel cihazlarımız var. Çok kısa sürede diyetisyen ve diyet desteğimizle evde aldığımız bütün fazla kilolarımızdan rahatlıkla kurtulacağız. Hem de sağlıklı şekilde kurtulacağız. Sadece ödem kaybetmeyeceğiz. Ölçümlerimizle vücudumuzun yağ oranı ne, ne kadar kaybediyoruz, haftalık ölçümlerimizle bunları müşterilerimize de sunacağız ve gönül rahatlığıyla güvenerek gelebilecekler ki geliyorlar zaten.
Zaten burada gördüğümüz kadarıyla sizler her kesime hitap eden, her bütçeye uygun fiyatlarla çok güzel bir şekilde bir tecrübeye sabit iş yapıyorsunuz. Öncelikle ben şunu sormak istiyorum. Lazer epilasyonu bizlere biraz açabilir misiniz? Bu işlem nasıl gerçekleşiyor?
Öncelikle lazer epilasyon bölümümüzden tabii ki keyifle bahsederim. Şöyle, bizim cihazımız 4 mevsim bir cihaz. Yaz, kış, tatil öncesi, tatil sonrası rahatlıkla uygulama yapabiliyoruz. Ten rengi çok koyu kişilerde rahatlıkla uygulama yapabiliyoruz. Yani sizin tatile gitmiş, güneşlenmiş, gelmiş olmanız bizim için bizim ve işlemimizi etkilemiyor. En ince tüyleri, en sarı tüylere kadar rahatlıkla görüp yok edebiliyor. Eski cihazlar evet çok koyu renkler, çok sert tüyler isterdi ve sadece onlara çözüm sunardı. Onun dışında iğneli epilasyonlara ihtiyaç duyardı insanlar. Ama artık teknoloji çok değişiyor. Bizler de buna ayak uydurmayı çok seviyoruz. Artık ağrı acı yok. En ince, yüzümüzdeki ayva tüyleri dahil rahatlıkla görebiliyoruz. İğneli epilasyon devrini bitiriyoruz. Aynı zamanda da 4 mevsim rahatlıkla atış yapabiliyoruz. O yüzden de lazer epilasyon bölümümüzde çok yoğunluk ve tercih sebebi oluyoruz. Lazer bölümümüzde de bu şekilde hizmet veriyoruz.
Merve Hanım, biliyorsunuz ki pandemi sürecindeyiz. Bu lazer epilasyondan çok güzel bir şekilde bahsettik ama burada sizler bu konuda ne gibi hijyen önlemleri alıyorsunuz? Bunlardan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Lazer epilasyonda hijyen konusunda da insanların içi çok rahat olarak gelsinler bize. Şöyle ki bütün malzemelerimiz tek kullanımlık. Spatulalarımız, sedye örtülerimiz her müşterimizde değişiyor. Aynı zamanda başlıklarımız sürekli dezenfekte ediliyor, cihazlarımız ve aynı zamanda odamız. Her müşterimiz çıktığında özel cihazlarımızla odamızı dezenfekte ederek diğer müşterimizi alıyoruz. Bu pandemi sürecinde de zaten şu an en çok dikkat etmemiz gereken şey bu. Aynı zamanda biz pandemi sürecinden önce de güzellik merkezleri ve kuaförler olarak zaten en steril yerlerdik. Pandemi süreci evet üzerine birazcık daha dikkat kattı. Müşterilerimizin kapıdan girişinden odalarımızda işlem gördüğü süreye kadar sürekli bizim ilk önceliğimiz sterilizasyonumuz, dezenfekte işlemlerimiz. Gönül rahatlığıyla bu konuda da tercih edebilirler.
Merve Hanım, biliyorsunuz ki yaz sezonu yavaş yavaş açılıyor. Artık hanımlarımız, bizler makyaj yapmak istemiyoruz. Çünkü gözeneklerimiz tıkanıyor, havalar çok sıcak olduğu için makyajımız bozulabiliyor. Bu yüzden sizler burada güzellik ve estetisyen uzmanı olarak kalıcı makyaj yaptığımızda ne gibi bir olanak sağlıyorsunuz, ne gibi bir işlem veriyorsunuz? Sizlerden bunu dinlemek istiyorum.
Kalıcı makyaj konusunda da size şöyle anlatabilirim. Biz kalıcı makyajda her zaman doğallığı ön planda tutuyoruz. Evet, yazın makyajlarımız çok akıyor, bozuluyor, rimel sürmek bazen eziyet olabiliyor, kaş farı sürmek özellikle her gün aynı kaşları tutturamayabiliyoruz. Ama biz burada yüz anatomimize göre ölçümler alarak, danışanımızın isteği ön planda tutularak, kalıplar çıkararak uzun uzun konuştuktan sonra çok doğal kıl atımlarıyla çok güzel microblading işlemleri çıkarıyoruz.
Dışarıdan bakıldığında makyajlı gibi görünmeyen ama bakımlı görünen doğal işlemler çıkarıyoruz. Dudak renklendirme, eyeliner ve microblading, pudralama, tozlama gibi işlemlerimizle tatilinizi de çok rahat geçirebiliyorsunuz. Rimel kullanmıyorsunuz, makyaj yapmıyorsunuz. Hem zamandan kazanıyorsunuz hem de dağılmayan makyaja sahip oluyorsunuz. Hem de doğallıkla birlikte sahip oluyorsunuz. Bu da sizler için ayrıcalık oluyor.
Biliyorsunuz ki aslında bu sektörde çok fazla insan var ve merdiven altı yapılan işlemler de çok fazla. Microblading dendiğinde aslında bizler biraz korkuyoruz çünkü iğneyle yapılan bir işlem ve kanamalar çok fazla olabiliyor ve aynı zamanda da kaş aslında bizler için, yüzümüz için en önemli bir görüntü. Çünkü bakışlarımızdan yani duruşumuza kadar her şeyimizi gösteren kaşlarımız. Bu yüzden sizler burada kaş konusunda müşterimiz neden sizleri tercih etsin? Bu konuda neden iddialısınız?
Microblading işlemlerimizde özellikle pigment seçimi çok önemli. Pigmentlerimiz ne kadar kaliteli olursa işlemlerimiz o kadar kaliteli olacaktır ve doğal olacaktır. Sonrasında kırmızıya, yeşile dönüşmüş kaşlar görüyoruz. Maalesef ki çok uygun merdiven altı firmaların yaptığı çok uygun fiyatlı işlemler bunlar ve çok uygun fiyatlı pigmentler kullanılıyor ve çok kısa süre sonra bu pigmentler kırmızı renge dönüşebiliyor, mavi renge dönüşebiliyor. Deride çok fazla skar, yara izi bırakılıyor çünkü evet, boyanın kalitesi çok önemli olduğu kadar uzmanın kalitesi de çok önemli. Uzmanın işbilirliği çok önemli. Microblading de gerginliği sağlayamazsanız ve çok fazla baskı uygularsanız deriyi kesersiniz. Boyayı bırakmanız gerektiğinden çok daha fazla derine bırakabilirsiniz. Renk değişimi olabilir, yara izi olabilir ve asla doğal görünen kaşlar çıkmaz. Kalıp almasından boya seçimine, marka seçimine, aynı zamanda uzman işçiliğine kadar baştan sona çok zor işlemler. Herkesin kolay kolay yapamayacağı işlemler, birazcık yetenek istiyor, birazcık da kaliteyi yüksek tutmak gerekiyor. Biz bunların hepsini burada sağlıyoruz. İşlemlerimizin zaten doğallığı müşterilerimizi çekiyor. Hep referanslı gelir bizim müşterilerimiz. Birinde görerek gelirler. Hem buradan dolu dolu, içlerine sinen, ifadelerini ortaya çıkaran kaşlarla ayrılıyorlar. Hem de aynı zamanda insanlardan senin kaşlarına ne oldu gibi kötü tepkiler almıyorlar. Sende bir güzellik var ama ne? Çözülemiyor. Biz her zaman doğallıktan ve kaliteden yanayız. Aynı zamanda hep de söylüyorum, herkes yararlanabilsin diye fiyatlarımızı her zaman makul tutuyoruz. Herkes de rahatlıkla faydalanabiliyor hizmetlerimizden.